Beyler hoş geldiniz. 10.000 kupaya kasmaya çalışıyoruz. Başka ekstrem hiçbir şey yok. Dümdüz girip oynayacağım. İnşallah kazanırız. Sami 26 geldi. Türk mü lan bu? Sami. 26 Eskişehir plakası değil mi? Eskişehirli arkadaşlar şimdiden videoyu beğensin. Diğer şehirdekiler de beğensin aslında. Zararı yok yani benim nezdimde. Binici güzel vuracak Allah. Aa dondurdu. Dondurdu. Lafı gediğine dıktı vallahi. Lafı ağzıma dıktı. Sırf yalancı göstermek için beni dondurdu biniciyi pezevenk. Ben kasırga bekliyordum da. Atmadı hayret neyse. Sigara yakalım şöyle. Oo, dev mezarlık oynuyor bu. Dev mezarlık oynuyor. Affet bu gece ölmek isterim. Pembe bir mezarlık olmak isterim. Karanlığı elimle bölmek isterim. Seni çok özledim. Doğru mu söyledim o şarkıyı? Ulan bomba kulesi nedir? Bre vicdansız. Adamın destesi 50 kilo bu arada ya. Valkürü var, cadısı var, şey var, bomba kulesi var. Bu neymiş ya? Bu adamı nasıl yakalarız? Sami, oynadığın desteğe sıçayım birader, bu ne ya? Dur meyve suyumdan bir yudum alam da kendime geleyim. Mezarlığı da var bunun. Bu mezarlıkta oynuyor bu. Pembe bir mezarlık olmak isterim. Kule takasına gidelim ya. Sami vallahi bizi harcayacak, paramparça edecek bizi Sami. Karanlığı elimle bölmek isterim. Oh yeah. Kule takası mule takası yapamadı Sami. Oh. Mis gibi de vurduk oraya. Şimdi bu arkadan cadıyı koyduğu gibi bizim saldırmamız lazım. Zinhar bizi yakalarsa çok pis batıracak bu eleman. Sami Başkan'ın destesi bayağı tehlikeli. Sami 26. <sighs> Evet. Gördüğün gözler benim, duyduğun sesler benim. İki elim yakanda, her gece seni ben
Gördüğün gözler benim, duyduğun sesler benim. İki elim yakanda, her gece seni ben.
severim. Güzel, o kuleyi aldık. Tadığın zevkler benim, tattığın acılar benim. Ben varım artık hayatta, çabalama boşuna benimsin. Eşek Sami, niye oraya Valkür attın ki? Atağını tamamlayaydın bari. Attığım tomruğu sikeyim, ben nasıl bir gerizekalıyım ya. Şöyle. Silahşör. Bir buz golemi. Aynen. Aynen güzel. Sami geçti borun pazarı sür eşeğini ideye dayım. Yok sen bu desteği bilmiyorsun. Cacık, fıs, osuruktan teyyare bildiğin. Sen bu desteği beceremiyorsun reis. Samiciğim.
Şimdi ne yapıyorsun? Açıyorsun YouTube'u, yazıyorsun Royale Sefiri diye. Eğitici ve öğretici videolarımızın yanı sıra desteler hakkında tutorial'lar da elde ediyorsun efendim. Yalnız almasın güleğine. Son dakika golü gelmesin. Orayı dondurdum, bir de tomruk. Tamam bir şey olmaz. Böyle alev topunu da harrana doğru atayım. Bir de güleyim Sami'ye. Gerçi adam Türk lan. Efendi bir çocuk da hiçbir şey demedi. Bravo Sami, özür dilerim kardeşim güldüğüm için. Ben bir şerefsizim. Vallahi çok pardon.
Pardonunun amına koyayım. Ne pardon oğlum? Sosyete misin lan sen?
Neyse bir el daha atalım. Sami'yi tokatladık. Sigaramı diyeceğim arkadaş. Blond sigara nasıl sönüyor ya? Vallahi ağzımızı, dudağımızı, yarrağımızı yakacağız günün birinde ya. Bu çok tehlikeli bir şey bu arada ha. Sigara sönük gibi görünüyor ama aslında yanık. Vallahi çok tehlikeli. Vur bir tane. Bir tane daha vur. Boy! Ananı avradını sikeyim senin. Mor kelleni sikeyim. Recep'i koydum. Recep savunacak şimdi hepsini orada. Recep bu arada bu. <laughs> Bana geçen şey diyor WhatsApp'tan. Diyor ki top kartı koyduğunda benim adımı zikredersen bir daha sikerim seni diyor. Ben de inadına yapmaya karar verdim sürekli. Her top koyduğumda Recep'in ismini söyleyeceğim. Oo reis. İksiri belediye dağıtıyor galiba. Beleş ha. Beleş ya. Vur binici. Vur binici. Allah'ın kahrı bir tane vur. Bir tane daha vur. Çok güzel. Çok güzel ama yine de Allah seni kahhar ismiyle kahreylesin. Bir dev kar topuna göt verdin. Yazıklar olsun ha. Hiçbir şey demiyorum. Namussuz şerefsiz sizin tekisin. Şöyle şunu şuraya koyalım. Bu adamla aynı yerden gitmemiz çok sağlıksız. Çok sağlıksız. Niye? Atıcısı var çünkü. Ama ne yapalım? Devam edeceğim. Böyle şuradan. Atıcı koyacak. Önüne bir de dev yapıştıracak. Evet. Bile bile hatalı oynuyorum ya. Harbiden mal gibi oynuyorum. Şuna bak. Hiç hiç vuramadık. Diğer taraftan atsaydık bari. Şimdi bu adam mezarlık atsa hakkı mıdır? Hakkıdır hocam. Net hakkıdır. Hakan da olabilir. Ah! Ah! Vurma ona. Şöyle şuraya tomruk. Kartopunu da attı. Tamam. Çok iksir zararına girdim bence reis ya. Vallahi çok çok iksir kaybettin sen. Bence oraya 3-5 tane vururuz. Yok, koruma hiçbir şeyi koruyamaz. Hiçbir şeyi koruyamaz. Bir kanın altına düştün arası. Bir tane daha vur. Çok güzel. Çok güzel. Daha Cenab-ı Hak'tan biz belamızı mı isteyelim? Ne yapalım yani? Gayet de iyi vurdu. Çocuğu bu sefer azarlamayacağım. Hı. Sigaramdan da bir fırt çekelim. Tamam artık diğer taraftan bir çıkalım ya. Reis'e saldırmasına müsaade etmememiz lazım. Çünkü bu adam saldırırsa yarrağa yan basarız. Dev mezarlık oynuyor. Acayip tehlikeli. Çok tehlikeli, öyle böyle değil. Yuh! Pezevengin evladı. Bir tane vursan ölür mü? Ölür mü bu? Ölür müsün? Şöyle.
Şöyle iskelet. Biraz sessizleşebilirim yalnız. Odaklanmam gerekiyor. Şunu şöyle bir koyayım. Güzel. Geç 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 geç. Geç o ayakları geç. Geç, bitti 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 bitti. Bitti oyun bitti. Instagram'dan bildirim gelmiş. Ne bildirimi lan? Bir tane vur, bir tane vur, bir tane vur. Vur, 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 vur. Aslan parçası be. Reis mi be? Şöyle savunalım o silahşörü. 31 vuruyordur Tomruk. 15 level Tomruk 31 vurmuyorsa bu oyunun ben amına koyayım zaten. Güzel. Şöyle şunu şurada tutalım. Senin oynadığın mezarlığı sikeyim ya. Kodumun eşeği senin. Ah sana bravo. Ah. Bak bak. Bak görüyor musun bravo'yu? <laughs> CRL numara 1 hoca. CRL numara 1. Bana emoji atılınca çok sinirleniyorum. Ama ben atınca da rakibe çok keyif alıyorum. Allah beni bildiği gibi yapsın ya. Çok adaletsiz. Çok şerefsizlik. Hı. Aha yine Kolombiyalı geldi. Vallahi 2 gündür karteller geliyor benim karşıma. Hadi hayırlısı. Topu sik gibi attım bu arada. Attığım topu sikeyim. Attığım bir de şeyi de sikeyim. Buz golemini de sikeyim. Elimin ayarına sokayım ya. İşte görüyor musun? Allah'ın sopası yok. Böyle cezalandırır adam. Elim ayağım birbirine dolaştı orada. Her kartı yanlış koydum. Sen git sen git. Zaten vuracağını vurdum bize. Ana kuleyi aktif edecekti ne güzel. Ona da tomruk attım. Yanlış oynadım. Bu maç faillerle başladık. Hayırlısı olsun. <sighs> Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa. Ananı sikeyim senin. Bu adam benim elimi tutmasın. Bu adamla ben birlikte olmak istemiyorum. Elimi de tutmasın. Orospu çocuğu, orospu çocuğu cehennem ejderi. Puh! Allah senin belanı versin orospu evladı. Kuleye vurur mu o ya? Vallahi vuracak. Git lan, lan git. Çok zarara girdik. Bitti oyun. Biniciye hiçbir şey yok. Arkadaş bu nasıl değişik, nasıl marjinal, nasıl sikik bir destedir bu ya. Ne atsam ki şimdi biniciye bilemedim. Cehennem ejderi. Ananın amı. Ananın amcığı. Ananın G noktası. Ananın pıttığı. İki dudağının arası amına koyayım. Puh! Geçmişini sikeyim senin ya. Mini Pekka'ya oradan çıkman çok iyi oldu lan. Güzel. O onu atlar, onu resetler. Alev topu koyacağım bir de. Bir daha resetlensin. Git lan. Git git. Mini Pekka dur abi dur. Oğlum sen nasıl bir salakmışsın ya. Vallahi bir şey diyeyim mi? Verdiğim maçı şu an çevirme potansiyelim var. Adamın salak gibi oynaması sayesinde. Top nasıl vurmadın sen fişekçi abi? He? Fişekçiye nasıl vuramadın sen orada? Atayım bari şeye domuz binicisini. Mini Pekka koyar ona. Avradının götünü sikeyim senin.
Of. Mega şövalye attı ya. Mini pekka atman lazımdı oğlum. TTS olsaydı o böyle mini pekka lan. He? La condutta mère la pute, la condutta grand-mère la salope. Buraya gel, buraya gel. Bırakın binicinin peşini. Vuracak o bir tane oraya. O bir tane vuracak oraya. Affetmeyecek orayı. Orayı affetmez o. O hiç kimseyi tanımaz, hiç kimseye acımaz o. Oy. Lan, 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 lan. Of, vuracak sandım ha mini pekka. Vallahi çok korktum. O vursaydı eğer paket olurduk. Oh. Jardilla başkan. Şöyle. İskeleti çevirelim. Sen bir dur. Sen bir dur. Ya bunun arkasına da domuz binicisi atacak değil mi? Oğlum erkek değilsin lan, erkek erkek. Adam değilsin, adam adam. Erkek müsveddesi çakal senin. Fişekçiye bak, fişekçiye bak. Oha, nereden vurdu lan o fişekçi? Mini Pekka 3 tac atmaz değil mi? O kadar da değil canım. Güzel. Hasarda öne geçmemiz kafi ya. Zamanı oynamaya çalışıyorum şu an. Çünkü biraz sıkıntılı bu arkadaşın destesi. Yakalarsa öttürür bizi. Şuna bir alev topu çekeyim. Güzel. Bir de tomruk. Vallahi büyülerle vururum ben acem mi? 3 taca geliyor. 3 taca geliyor. Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Sen neler anlatıyorsun? Neler neler. Dur dur, vurmayın topa. Top lazım, top lazım. Binici gelecek. Orospu çocuğu mini pekka. Vuracak sandım ben. Şöyle gelen mi? Güzel. Evet. Sıçtı ya bu arkadaş, sıçtı. Vallahi aldığı maçı verdi bana şu an. Salak herif. Şuna bir alev topu çekeyim. Bir tane daha vurdu binici. Neler neler. Şu an biraz sıkıntı yalnız. Ortaya... Aa, siktir. Korktuğum başıma geldi. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Şuna bir alev topu. Binici dur abisi, dur abisi, dur abisi. Binici dur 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 dur. Abi dur ama ya. Dur ama ya. Seninle ne diye anlaştık biz? Amına koyayım binici. Öldürün şu kahpeyi, vurma. Bir tane daha vursaydı var ya. Bittiydik. Maç direkt bittiydi. Çık yani. Sat maçı direkt. Bunu Siyok'tan öğrendim. Öğrenememişim. Tamam. Şöyle buz golemi. Ortaya bir tane top. Bak nereden attık şeyi görüyor musun Mega Şövalye'yi? Saldırmayayım diye. İt o it. Şöyle. Şöyle şuna bir tomruk. Bir de de top çektim miydi buraya, tamam. Bir de alev topu. Vurmasın. Binicinin vurmaması lazım. Binici sen vuruyorsun. Sen vuruyorsun. Sikiyorsun ama. Allah kahretsin. Bizim binicinin bir tane vurması lazım. <laughs> Ben niye Mega Şövalye'ye karşı kazanamıyorum ya? Ben niye Mega Şövalye'ye karşı win alamıyorum ya? Senin o Kolombiyalı esmer anneni sikeyim ben ya. Bak sigaramı da içmediğim için sönmüş. Maça odaklandım o kadar bir dünya. Sigara boşa gitti ya. Harbiden senin ben koyu tenli anneni sikeyim ya. Tuh melez bacını sikeyim senin. Uf. Moralim bozuldu. Bir maç daha gireceğim. Galvano geldi. Boyna Galvano.
Mega şövalye atmasın. Rica ediyorum, yalvarıyorum, mega şövalye gelmesin. Tamam mı? Ne atıyorsan at, mega şövalye atma. Ne bu orospu çocuklarındaki mega şövalye aşkı? Ben anlamıyorum ya. Herkes de oynuyor amına kodumun kartını ya. Ulan bir benim mi hoşuma gitmiyor? Bir ben mi nefret ediyorum acaba? Bazen soruyorum kendime. Bu kadar insan oynuyorsa demek ki sıkıntı sendedir diye. Çok güzel oldu bu arada. Aynen. Öldür o elektroyu. Bir elektroya göt verme. Sen 15 level silahşörsün lan. 15 level silahşörsün sen dayı ya. Attığım topa bak. Ben kaybedeyim zaten. Amını siktiğimin oyununu kaybedeyim. Şu Recep'e koyduğum yere bak. Eyvah. Gel buraya. Güzel. Özellik basma. Bastı tamam. Bir siki aradığı söylenemez. Binici koyacağım savunmaya. <laughs> Niye gitmedim biniciye? Teslan da mı var? <laughs> Öf. Cadı. Atıcı. Goblin Machine. Ananı sikeyim senin, buraya gel. Ananı avradını sikeyim senin. Atıcı da var ki adamda reis ya. Bak kuleye atıyor. Piçe bak, piçe bak, piçe piçe. Vurma lan. Atma lan. Vay amına koyayım. Arkadaş fevri oynuyor. Benden de fevri oynuyor hatta. Şimdi mal vs ekstra mal izliyormuş şu an. Tamam güzel. Bunu bir yakalarız gibi ya. Hayret, direkt cadıya vurman gözlerimi yaşarttı silahşör. Tebrik ediyorum seni gerçekten. Canı gönülden tebrik ediyorum Emine. Bir elektro koyacak o silahşörün üstüne. Muhtemelen senin ananın götünü dilleyeyim ya böyle. Nerede o? Ha? Böyle dilleyeyim senin anneni ya. Orospu çocuğu ya. Lanet orospu çocuğu. İllet orospu çocuğu. Kanser orospu çocuğu senin. Şuna bak. Fişekçiye bak. Öl amına koyduğum öl. Fişekçiye vuracaksın lan. Ay senin ananı avradını sikeyim ben boss haydut. Senin de göt deliğini sikeyim orospu çocuğu. Vur bir tane. Lan nereye vuruyor amına koyayım? Nereye vuruyor? Nasıl vuruyor? Kime vuruyor ya? Goblin Machine. Arkasında da atıcı var. Bowling. Ananı avradını sikeyim senin. Bowling. Amına kodumun oğlu seni. Mor kafanı sikeyim. Şey var mı acaba? Büyüsü var mı büyüsü? Büyüsü yoksa alabiliriz belki. Bir ihtimal var. Arkada silahşör çıkalım. Büyüsü var mı yok mu onu da teyit etmiş oluruz böylece. Allah kahretsin. Hadi alev topu. Kuleye vuracak. Cadı kuleye vuracak. Tamam vurmadı. He. Şu an çok şeydeyim ya. Çelişkideyim. 1 2.
Tamam. Sövdüğüm yeter. Daha fazla küfür etmek istemiyorum. Günah. Bir süreden sonra günah Allah ve bütün sinirin önüne geçiyor. Ya bunların Allah'ı yok. Bunlara... Yohohoho! Ananın amına koyayım seni. Bak ya. Lan silahşöre vursana. Orospunun evladı. Binicime vurdu gitti ya. Güzel çift silahşör oldu yalnız. Tehlike arz ediyor. Tehlike arz ediyor. Koyacak. Mega şövalye koyacak. Kolsuz sakat orospunun çocuğu. Gidiyoruz. Vallahi gidiyoruz. Abi testası da vardı bunun değil mi? Lan ben vallahi unutmuştum testası olduğunu lan. Yemin ederim unutmuştum lan. Tamamen çıkmış aklımdan testası oldu. Tamam, saldırmaya devam. Saldırmaya devam. Devam, devam, devam. Devam. Bir tane vur ne olur. Geçelim orayı. Geçsin ama binici orayı lan. Bir tur geçsin abisi, o da oynasın ya. O da oynasın, yazık günah çocuğa ya. Mega şövalye atacak, evrimli atacak bir de orospu çocuğu, evrimli. 379. Yetiyordur inşallah Tomruk Alev topu. Yetiyor mu? Yetiyor mu? 21. 21. Attım, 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 attım. Oy! Sabrın sonu selamet. Sabrın sonu selamet. Normalde sabrın sonu cinayetler taşak geçerdim ama sabrın sonu selamet. Hakikaten çok iyi oldu bu maç almamız ya gerçekten. Arif Emir, teşekkür ediyorum bağışın için kardeşim. Şunun desteğe bak. Rezil. Rezil oğlu rezil. Yani, puh, amına kodumun oğlu seni. Babunun babası da oğlum var diye göğsünü gere gere geziyordur sağda solda. Şunun desteğe bak. 4.9 50 kilo destesi var amına koyayım ya. Bu Kolombiyalı gavat kaybettiğimiz. <clears throat> Klana da gelin bu arada. Klana bekliyorum sizi. Ya çek şu mega şövalyeyi ya. Klana bekliyorum. Yüce Konsey. Yalnızca davetle geliyoruz. Davet atın. Oyunda aktifsem kabul ederim. 3000 kupa gerekiyor. Öyle çok yüksek kupalı oyuncular aramıyoruz. Aradığımız tek şey bağış, sadakat, saygı, sevgi. Neyse hadi görüşürüz.